Başbakan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da çalışmalarını sürdürüyor. Erdoğan programının ayrıntılarını şimdi T R T Haber muhabiri Nurgül Dönmez'den alıyoruz.
Başbakan Erdoğan'ın İstanbul'da yoğun bir gündemi var. Başbakan ilk olarak Somaliland Cumhurbaşkanı ile görüştü saat on birde Başbakanlık ofiste. Ardından O E C D Bakanlar Toplantısı, Eğitim Bakanları toplantısına katıldı ve orada bir konuşma yaptı. Sonrasında ise tekrar bizim bulunduğumuz Başbakanlık ofise geldi ve şu sıralarda Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi ve beraberindeki heyeti kabul ediyor. Ardından Türkiye Genç İş Adamları Derneği Başkanı Ali Yücelen ve sonrasında ise Kızılay Yönetim Kurulu üyelerini kabul edecek Başbakan Erdoğan. Başbakan O E C D Eğitim Bakanları toplantısına katıldı dedik. Orada bir konuşma yaptı ve konuşmasında önemli mesajlar verdi. Başbakan eğitim alanında önemli reformlar yaptıklarını hatırlattı ve her vatandaşın eğitim hakkının kendilerinin sorumluluğu altında olduğunu söyledi. Başbakan Erdoğan'ın gündeminde Suriye'deki çocukların durumu da vardı. Geçtiğimiz günlerde Rakka'da bir liseye yapılan saldırıyı hatırlattı. Bölgemizde zulüm var. Gerekçesi, kaynağı ne olursa olsun her türlü şiddet ve teröre karşıyız, bunu kınıyoruz dedi. Radikal grupların e, durumuna da işaret ederek İslam'da terör olmaz, bu tür davranışları kınıyoruz diye konuştu Başbakan Erdoğan. Başbakanın gündeminde demokratikleşme paketi de vardı. Başbakan özel okullarda farklı dillerde eğitimin önünü açtıklarını hatırlattı ve bu alanda Avrupa ülkelerinin birçoğunun ilerisinde olduklarını söyledi ve buradan yola çıkarak Avrupa'daki Türklerin durumuna işaret etti. Oradaki Türkler kendi dillerinde eğitim yapmak istiyor. Ancak birçok ülke bu hakkın teslimini vermedi dedi. Şimdi Başbakan Erdoğan'ın bu konudaki açıklamalarını getiriyoruz.